Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Nur, En Nur isminin, Allah'ın Nur isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir? Nurlandıran, ışık veren, nur kaynağı, alemleri nurlandıran, istediği simalara, zihinlere ve gönüllere nur yağdıran demektir. Allah varlığı apaçık olandır arkadaşlar. Evet, körlüğü olanları nuruyla görür kılan, yani hani Hazreti İsa'nın ölüleri diriltme, körlerin gözlerini açma. Böyle arkadaşlar, Allah diledikten sonra bize her şey zor, ona her şey, yani kolaydan da öte bir kelime varsa kolay, basit aynı eş anlamlı. Zikir sayısı 256 adettir arkadaşlar. Mutlu ve huzurlu olmak için okunan bir isimdir. İnsanların güvenini sağlamak için, insanların size güvenmesi için okunacak olan bir isimdir arkadaşlar. Evet. Yani gönül de huzur buluyor bu isimle arkadaşlar. Nur ismiyle görüşürüz. Hoşça kalın.